Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 21. bölüm spoiler geldi. Yalı Çapkını 20. bölüm son final sahnesinde Seyran Halis Ağa'ya gerçekleri anlatacağıyla ilgili konuşuyor. Peki arkadaşlar, peki Seyran gerçekleri anlatacak mı? Tabii ki de hayır. Seyran gerçekleri anlatmayacak ama Halis Ağa'ya asıl gerçekleri Serter anlatmış ve Halis Ağa'nın da Seyran'a karşı güveni sarsılıyor.